Kamuoyunun da bize olan, yani en azından benim görüştüğüm, benim muhatap olduğum, sokak gezilerinde gördüğüm, sosyal medyadan işte geri dönüş aldığım, feedback aldığım e, algı şuydu: altılı masaya gir. Ben de buna ilişkin altılı masaya çağrıda bulundum. Ama ben öncesinden zaten altılı masanın e, bu şekilde kalma eğiliminde olduğunu farkındaydım. Dolayısıyla kırılmadım. Karar beni üzmedi ama karar demokratik bir karar değildi. Bunu da bilmek gerekiyor. Demokrasi adına yapıyorsak, Türkiye'nin geleceği adına yapıyorsak bunu e, çok daha geniş çerçevelerle yapmak lazım. Biz altılı masaya bir çağrı yaptık ama bu topyekün her yönüyle altılı masanın her bir söylemini doğru bulduğumuz anlamına gelmiyordu. Şimdi onu söyleyelim. Şimdi güçlendirilmiş parlamenter sisteme ilişkin bir açıklama yapıldı. E, Cumhurbaşkanını halk seçecek ama temsili bir cumhurbaşkanı olacak. Şimdi böyle bir hukuk yok. Onu baştan bir söyleyeyim. Böyle bir şey olmaz. Bu hem Cumhurbaşkanına hakaret olur, hem millete hakaret olur. Yani yetkileri kısıtlanmış, temsili olsun diye bir kişiyi Cumhurbaşkanı yapıyorsak bunu halk seçmez. Bu birincisi. Bunu koyalım cebimize. İkincisi, e, Türkiye'de sistem tartışmaları başkanlık sistemi üzerinden yürüyor. Kesinlikle parlamenter sisteme dönüşün taraftarıyız. Ama iki bin on dört yılıyla iki bin on sekiz yılı arasında Türkiye'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ve parlamenter sistemin Cumhurbaşkanıydı. Ve o süreçte Cumhurbaşkanımız istediği her şeyi yaptı. Önüne hiçbir engel konulamadı. Hiçbir şey ona engel olamadı. Dolayısıyla Türkiye'de temel problem başkanlık sistemi veya parlamenter sisteme dönüş gibi görünse de güçlü bir iktidar Türkiye'de yasama, yürütme erkini eline alabiliyor. Şimdi parlamenter veya başkanlık sisteminde yasama ve yürütme erkini elinden al, eline aldınız mı? Sizi denetleyecek bir erk vardır. Bu nedir? Bu yargı erki. Yargı sizin yanlış faaliyetlerinizin önündeki engeldir. Türkiye'de temel bozulma iki bin on yargı referandumuyla olmuştur. Ben hep bunu anlatırım. Yani biz bir yere döneceksek iki bin on öncesine dönmemiz lazım. Yani bu aynı zamanda iki bin on yedi öncesini de kapsayan bir durum.
Hmm.
Ee, söylediğimden anlaşıldığı gibi. Ama asıl problem oradadır. iki bin on referandumuyla Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, Yargıtay'ın yapısı, H S K'nın yapısı değiştirildi. Hani FETÖ'nün e, mezardakiler bile oy kullansın dediği referandumdan bahsediyorum.
Evet, on iki Eylül iki bin on.
Evet. Evet. Yargı tamamen nüfuz edildi. Şimdi siz nasıl bir şey oluyor? Hem parlamenter sistemde hem Cumhurbaşkanlığı sisteminde. Cumhurbaşkanı veya başbakan yürütme organının başında. Yüksek bir oy oranı aldığında yasama da kendi elinde. Çünkü meclis sizde. Yasamayla yürütmeyi elinize aldınız. Bu iki sistemde de mümkün.
Burada bir engel yok. Neyi burada biz tutuyoruz? Hani bunları hani tabiri caizse böyle bir ayara çeksin diye yargıyı tutuyoruz. Ama biz yargıyı teslim ettik. Yargıyı da yürütmenin eline teslim ettik. Problem oradaydı. Bizim oradan dönmemiz lazım. O yüzden biz Türkiye'de e, parlamenter sisteme dönüşün tek başına Türkiye'nin sorunlarını çözeceği noktasında e, endişeleri olan bir taraftayız.
Hı hı.
Yani dönülmeli ama bu tek başına bir çözüm değil. Yargıyı da
Peki Altılı Masa'nın anayasa önerisini okuyabildiniz mi?
yani belli ana hatlarıyla okudum.
Katılıyor musunuz?
Yani dediğim gibi bu Cumhurbaşkanı seçimi, yani bunu seçimle olacak olması bir kere başlı başına bir şey, yani yanlış bir bakış açısı.
Yani halk seçecekse güçlü kalsın diyorsunuz.
Evet, güçlü kalsın demiyor, öyle olur diyor.
Evet. Öyle olur tabii.
Yani bu doğal bir şey bu.
Beni halk seçti diyeceğim.
Doktor muayenesine gitmiştim. Hastaneden çıktım. Dönerken e, dedim ki Saraçhane'ye gidelim. Yani millet oraya akıyor.
Hı hı.
Biz orada olmazsak olmaz, çünkü bu hukukun, adaletin meselesi. Gidelim ve ben gerçekten orada e, Saraçhane'de belediye binasına girmek veya e, otobüsün üstüne çıkmak gibi planla gitmedim. Yani biraz süreç beni oraya götürmüş oldu. Yoksa ben orada vatandaşın içinde olacaktım. Olmak istediğim yer de orası. Çünkü ben adalet için oradayım. Size yapılsa ben yine orada olurum. Bugün Cumhurbaşkanımıza yapılsa orada da olurum. Çünkü bu hukuktur, bu adalettir. Bu başka bir şey.
Evet. Hemşehriniz Süleyman Soylu'ya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani ona bir şey söyleyince içeri atıyorlar. Dolayısıyla çok bir şey söylemeyi doğru ve uygun bulmuyorum. Ama e, az önce bir şey söyledim. Ben hesap vereceğime inanıyorum dedim ya. O da hesap verecek. Bu dünyada vermese yarın Allah hesap verecek. Ve çok çetin hesapları olacak. Çok yanlışlar yaptılar. Çok insan üzdüler. Çok ah aldılar. Çok hakka girdiler. Bunu gerçekten üzüntü içerisinde izliyoruz. Üzüntü içerisinde. Elimizden de bir şey gelmiyor. Ee, hani Türkiye'de siyas, ben yarın işte siyasette bir yere geldim. Nasıl geldim? Milletin bana olan teveccühüyle geldim. Ben milletin elemanıyım. Ben otuz yaşında kendimi milletin işçisi olmaya ada, adamış biriyim. Böyle anlamam gerekiyor. Milletin patronu olmaya çalışmıyorum. İşçisi olmalıyım. Bugün Türkiye'de bakanlarımız, birçok vekilimiz, özellikle iktidar tarafı milletin patronuymuş gibi hareket ediyor. Buna İçişleri Bakanımız da dahil. Siz milletin işçisisiniz. Siz milletin vergisiyle maaşını alan, milletin emirlerini yerine getirmekle mükellef insanlarsınız. Siz bize hükmedemezsiniz. Siz bizi kontrol edemezsiniz. Siz bizim özgürlüklerimizi sınırlayamazsınız. Bu olmaz, bu doğru değil. Bu hani derler ya, çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de olmaz. Şimdi böyle gidersiniz, bir gidersiniz, iki gidersiniz, üçüncü de olmaz yani, yapamazsınız.